Ya bitiremezsek burada ayıp. Yani cidden ayıp.
Ama işte taktik yapmadan bitiremeyiz onu. Kaçlı kaçlı
Şey diyor muyuz?
Bugüne elli tane taktik yaptık, hiç bitiremedik ki.
yapacağız.
Ne diyor muyuz?
Ama kaçlı kaçlı yapacağız.
Bu sefer de bitiremezsek bir daha gireriz.
Oğlum bayağı anahtar toplamışsınız.
Tabii tabii speedrun atıyoruz.
Aynen.
Oğlum biz galiba on dakikada bitireceğiz bunu.
Spisran ne lan?
İnşallah.
Spisran ne ya?
<laughs>
Speedrun.
Sen, bir şey söyleyebilir miyim kardeşim? Sen sen bir dakika, hayır.
<laughs> Buyur kardeşim.
Bu şişman kimdi?
Benim.
Niye burada bekliyorsun?
Çay içiyor. Sağda bak, dolabın altında.
Geliyor, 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 geliyor.
Kim? Kime geliyor o?
Işığını kapat, ışığını kapat oğlum.
Işık nasıl kapanıyordu lan?
Işığı sikeyim abi, öldüm. Terk et burayı. Aha. Ya amına kodum.
Kaç, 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 kaç.
Neredesiniz?
Biz şeydeyiz. Banka mı burası?
Bankanın altındayız. Evet.
Bankanın altındayız ama yakınlarda.
Üstümüze üstümüze Tuğkan.
Kapat.
Hayır!
Gel abi gel.
Lan!
Geliyor.
Yak.
Amına kodum. Dur merdivenden insin.
Kaç.
Aman be!
Amına koyayım, tıkandı. Kule gir içeri gir.
Bir daha ışık.
Yo yo tamam tamam yukarı gitti yukarı gitti. Mal oldu mal.
Adamın memesine kafam çarptı amına koyayım, gidilmiyorum şöyle.
Ananı sikeyim geldi!
Allah
Yakın şunu!
Yak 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 yak.
Aa!
Abi ama geri kaçman lazımdı. Kaçın.
Me.
Nereye?
Gir buraya, gir buraya, gir buraya, gir buraya.
Ama seninle birisinin gel... Ha.
Ben niye hareket edemiyorum? Ne oluyor?
Duydun herhalde. Madene de biz gidelim. Ananı sikeyim, vurdu beni götümden.
Vurur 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 vurur.
Madeni yaptık ya.
Geliyor lan buraya bu. Geliyor bu.
Atlayalım.
Ha!
Bende mi?
Holmes çok fazla şey var, gelmedin mi?
Buranın kitabı nerede acaba ya?
Ay amına koyayım ya. Sikeceğim.
Kap- uz- uzaklar uzaklar koş koş.
Vurdu. Yapamam bir şey. Artık donmaz.
Arkanda. Aynen.
Yavşak senin. Puh amına odumunun.
Ağza bak şerefsiz.
<chuckles>
Evet. Bunda da yenemezsek ben Devour'u sağ tıklar silerim amına koyayım yeni map gelene kadar.
Welcome to Mercy, California. A band.
Sağdan.
Geliyor adam.
Atla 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 amına koyayım atla. Kim gitti?
Koş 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 koş
Tamam aldı beni, gidin gidin.
Kaç kaç.
koş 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 koş.
Koşun hadi.
Kitap yanıyor, kitap daha
Bitiriyoruz hadi.
Nasıl kitap yanıyor?
bitmedi.
Nasıl bitmedi? Çabuk çabuk gel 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 gel. Yardır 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 yardır.
Oğlum hadi.
Arkamda durun, kendinizi yemedin.
Ne?
Birinin gel.
Işığını kapat Holmes.
Kapattım lan.
Allah belanızı vermesin.
Hadi ne olur bitirin.
Hallediyorum burayı. Yet hadi pil. Yet. Yak.
Gidecek can canı pahasına.
Yak beni al orospu çocuğu.
Oldu mu? Oldu mu?
Yaktım! Yaktım!
<laughs>
Yaktım!
Nasıl yaktın? Oldu mu?
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Olmuştur olmuştur.
Oldu mu?
Amına kodumun çocuğu seni!
Ya ne oldu?
Öyle
<laughs>
Dur sesini çekiyorum. Neydi? F on bir miydi? Amına koduğumun.
Bir dakika oğlum, bitti mi, emin misiniz? Ben niye oynuyorum hala?
Ben, dur bakayım.
Aa bitti. Bitti amına koyayım.
Bitti. Bitti. Orospu çocuğu.
Ananı sikti.
<laughs>
Senin ben ananı sikeyim. S S'ini aldım.
Sonunda ya.
S S'ini aldım. Piçin suratıma bakıyordu.
Daha daha. <laughs>
Yan orospu çocuğu seni.
Deli ettin lan bizi. Üç aydır.
Gerçek hayalet avcısı oldum. Artık bırakamam bu mesleği.